Merhaba sevgili yay burçları, yükselen ve ay burcu yay olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir arkadaşlar. Kartların bize en doğru, en görmemiz gereken bilgileri göstermesini dileyelim arkadaşlar. Şöyle hemen destenin altından bir başlayalım bakalım. Oo, çok iyi. Büyük Arkana sihirbazla başlıyoruz. Sihirbaz tabii ki nedir? Abrakadabra yapabilmektir arkadaşlar. Değil mi? Elimde unum var, şekerim var, ne duruyorum? Helva yapayımdır. Bütün yetenekler var, bütün kapasite var ve kendimize duyduğumuz güvenle birlikte bir şeyleri yaratabilme enerjisi. Çok güzel. Büyük Arkana İmparator e, enerjisiyle birlikte sanki önümüzdeki günler sizin açınızdan daha böyle bir özgüven kendinizi toparlayıp ve bir konuda ama değişken olmadan, biliyorsunuz yay burcu değişken bir burçtur. Korkak bir burç değildir, çekingen bir burç değildir ama çabuk hevesleri değişebilir. Çabuk bazen vazgeçebilir. E, değişken gruba girdiği için özellikle ateş enerjisiyle birlikte. Fakat burada sanki önümüzdeki günlerde ya ben bunu istiyorum ve bununla ilgili sorumluluğu da alıyorum ve burada da çok kararlıyım ve istikrarlıyım enerjiniz olacak. Bir şeyleri yaratma ener. Allah Allah. Bir şeyleri yaratıyorsunuz arkadaşlar siz. Çok önemli bir hedefe ulaşıyorsunuz. Dizginleri ele almakla birlikte, kendinize duyduğunuz güvenle birlikte yeteneklerinizi işin içine karıştırıyorsunuz, katıştırıyorsunuz ama buna bir de kararlılık ve özgüven ekliyorsunuz. Ve bu sizin çok önemli bir hedefinize ulaşmanızı sağlayacak gibi gözüküyor. Üç tane büyük arkanamız var sevgili yay burçları. Sizin açınızdan bayağı önemli bir sanki zafer ve başarı geliyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Çok iyi. Şimdi bu arada otorite konumundaki kişilere karşı bir mücadeleniz de olabilir. Burada otorite konumundaki kişilere karşı o mücadeleyi de kazanabilirsiniz. Kararlı bir şekilde e, hayır buradaki kontrol bende olacak, hayır benim dediğim doğru mücadelesini de çok güzel bir şekilde yürütebilirsiniz. Kararlı bir şekilde sevgili yay burçları. Şimdi arkadaşlar kanalıma yeniyseniz eğer kehanet desteleriyle tarot destelerini bir kombin halinde yorumluyorum. Bu hafta kullanmak istediğim kehanet destesi Lenormand olacak. Öncelikle şöyle bir karıştıralım. Bundan beş tane kart alacağım. Yay burcu için. Bu arada enerjimize dileyen herkes dahildir.
Evet. Neymiş ilk kartımız? Fareler diyor. Hmm. Fareler birazcık sıkıntılı enerjiler ama tabii ki sonuç itibariyle gidişata bakacağız. Yay burcu için. Tamam, sen bir sıkıntıdan kurtuluyorsun arkadaşlar. Ben sana öyle söyleyeyim. Özellikle bu iş, para, eğitim, kariyer hayatınla ilgili olabilir gibi gözüküyor. Maddi anlamda çektiğin sıkıntılar, işte verdiğin mücadeleler. Burada bir belki de nasıl söyleyeyim sana, hani böyle bir yok, yok, yoksunluk duygusu. Anlatabildim mi? Belki de burada hakkını yemeye çalışan kişiler. Bunlarla ilgili sen bir böyle bir durumdan farklı bir enerjiye doğru, yeni ve pozitif bir enerjiye doğru geçiş yapıyorsun sanki arkadaşlar. Sanki böyle bir enerji var burada. Burada ayağını kaydırmaya çalışan insanlar da olabilir ya da işte maddi sıkıntı çekmene sebep olacak şekilde bir türlü işlerin istediğin gibi ilerlemiyor olabilir. Böyle bir yoksunluk duygusu, parayı bulamıyorum, parayı yetiştiremiyorum, iş bulamıyorum dediğin bir enerji olabilir arkadaşlar. Bu enerjiden dediğim gibi sanki önümüzdeki günlerde uzaklaşacaksın. Bu tabii ki fiziksel anlamda da aynı zamanda kendini böyle bir ortamdan çıkarmak tabii ki olabilmekle birlikte sanki yeni bir başlangıca doğru gideceksin. Bununla ilgili. Görüyor musunuz? Şu yeni başlangıca doğru gidiyor arkadaşlar bununla ilgili. Veya şu şundan uzaklaşıyor diyebileceğimiz bir enerji. Çok çok güzel pozitif enerjilere doğru sanki ilerleyeceksin önümüzdeki günlerde sevgili yay burçları. İkinci sıraya bakalım arkadaşlar. Kitap diyor. Evet, bakalım. Şimdi burada özellikle ha sanki iş, para, eğitim, kariyer hayatınızla ilgili bir takım sırlar var. Parayla ilgili olabilir. Ya nasıl bir şey biliyor musunuz arkadaşlar? Örnek vereceğim, lütfen örneğe takılmayın. Aslında işinizi kaybetmişsinizdir ama bunu ailenizin bilmesini istemiyorsunuzdur. Böyle bir şey var sanki burada.
Ya da işinizle ilgili bir sıkıntınız var. Para ile ilgili bir sıkıntınız var. Yetiremiyorsunuz. Ne bileyim ev sahibi çık diyor. Ama siz bunu kendi içinizde sanki saklıyorsunuz. Belki size yardım etmek isteyen insanlar var etrafınızda. Belki anlatsanız rahatlayacaksınız. Size bir şekilde destek olacaklar. Ya da o işin sırrına ermenize, başarının sırrına ermenize bir şekilde hani katkı sağlayacaklar, belki yol gösterecekler. Ama siz bunu sanki böyle bir saklıyorsunuz. Kendi içinizde sanki halletmeye çalışıyorsunuz. Böyle bir enerji var arkadaşlar. Kendi başınıza harıl harıl bir şeyleri halletmeye çalışıyorsunuz sanki gündüzleri, geceleri de, ama bu durum sizi sanki endişelendiriyor. Böyle bir enerji. Buna bir kart daha seçelim. Büyük arkana güç. sekiz sayısı özellikle önemli arkadaşlar. Evet, burada bir şeyinizi içinize atıyorsunuz siz. Tamam, hallediyorsunuz. İyi, hoş, güzel de bir şekilde bu işi kotarıyorsunuz, hallediyorsunuz. Ama hani bu kadar tek başınıza kendi içinize atmanıza ne gerek var? Ama kimseye duyurmamaya çalışıyorsunuz sanki arkadaşlar. Böyle bir enerji var. Biraz bu işin ucunda egosal mevzular bahis, söz, söz konusu olabilir. Mevzu bahis olabilir. Evet, bunu kotaracaksınız. Oh, çok şükür işten çıkarılmıştım ama ailemin haberi olmadan üzülmesinler diye söylemedim. Tamam, iş buldum ama işte sen bana sor o günleri. Lütfen örneğe takılmayın. Sanki böyle bir enerji arkadaşlar. Burada birazcık içinize attığınızı, kendi başınıza bir şeyleri kendi içinizde halletmeye çalıştığınızı, evet güzel hallettiğiniz ama birazcık zorlandığınızı açıkçası düşünüyorum. Böyle bir durum var sanki. Yine dediğim gibi taşınmazlar, mal, mülk, ev, evimiz, arsamız, neyse artık bunlarla ilgili de sıkıntılar olabilir. Evde yaşanan sorunlar. Mesela sadece bir örnek vereceğim. Ev sahibi demiştir ki, işte şu kadar parayı vermezsen ben seni çıkaracağım. Aa, bunu ailenize söylemiyorsunuzdur. Çocuklar gerilmesin, aa, işte eşiniz şey olmasın vesaire diye. Bunu bir şekilde hani hallediyorsunuz dediğim gibi. Ama belki de paylaşsanız daha kolay halledeceksiniz. Öyle bir enerji alıyorum ben buradan sevgili yay burçları. Gemi kartımız var. Bakalım. Bir haber geliyor sanki sana. Şey var ya burada. Sanki sen bir yola çıkmak istiyorsun ama üşeniyorsun gibi. Ben buradan böyle bir enerji alıyorum arkadaşlar. Yani heveslisin Ama üf, kim gidecek şimdi oraya? Kim o kadar yolu çekecek? Tabii ki bu gerçek anlamda bir yolculuk olanlar için. Kiminiz için bu bir hayat yolculuğu da olabilir. Buna bir kart seçelim. Evet, kılıç dörtlüsü. Sen biraz bunu erteleyeceksin sanki arkadaşlar. Bir yolculuğun var ama sen bu yolculuğu bir tık erteleyeceksin. Çıkmaya üşeneceksin sanki. Aslında istiyorsun, aslında içten içe heveslisin. Ama biraz daha zaman geçsin, biraz daha bekleyeyim dediğim bir şey olabilir. Hatta kiminiz için bu şöyle düşün. Tam böyle arkadaşlarla hafta sonu çıkma planı yaptın. Ama birdenbire abi baktın ateşin çıktı, üşüt, üşüt, üşüttüğünü fark ettin. Ve diyorsun ki ben evde kalayım biraz. Böyle bir şey sanki bu. Ya da o kadar yolu kim çekecek şimdi saatlerce? Böyle bir şey. Ya da işte bu yolculuğa çıkmak eğer bir hayat yolculuğuysa onun getireceği, adımların atacağı, inisiyatiflerin sana getireceği sorumluluklar. Bu tarz bir enerji sebebiyle birazcık bu yolculuğu erteleyebilirsin arkadaşlar. Biraz kış uykusunda kalmayı sanki tercih edeceksin. Biraz dinlenmek, biraz enerjini toplamak, biraz motivasyonu toparlamak o yola çıkmadan önce. Bu yola bir şekilde çıkacaksın. Bakın e, gemi kartıyla e, kupa, pardon değnek şövalyesi birbirine bakıyor. Hızlı, ateşli şövalyedir. Zaten bu ateş grubudur. Ama birazcık bir dinlenmeye ihtiyacın var sanki senin. Gerek fiziksel gerek psikolojik olarak sevgili arkadaşlar. Biraz yalnızlığı, yalnız durumlarda kendini hissediyor olabilirsin. Kendini biraz yalnız durumlara hapsedebilirsin. Bir bakalım ama. Bu sefer de değnek kralı çıktı. Tılsım kralı. Burada kendi işini kurmakla ilgili bir karar verebilirsin önümüzdeki günlerde. Ben böyle düşünüyorum. Ya da bunun hayallerini yavaş yavaş kurmak. Gelecekle ilgili. Ve iki tane kral kartımız var. Burada e, bu inisiyatifi alacağını düşünüyorum. Özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatında ya kendi işini kurmakla ilgili bir şey, kendi başına eve çıkmakla ilgili olabilir arkadaşlar. Sadece burada beklediğim bir şey var sanki. Bir şey bekliyorsun ki o, o, o durum olduktan sonra tamam hani gibi. Buna bir kart seçelim.
Bakar mısınız? Kule, yıkılan kule ve kule. Burada şey var arkadaşlar. Atıyorum bir iş batmış, bir şeyi kaybetmişsin. Ee, istediğin gibi gitmemiş, biraz dağılmışsın. Bu iş, para, eğitim, kariyerle ilgili olabilir. Birçoğunuz için, birçoğunuz için hatta yine fiziksel bir durumla ilgili olabilir. Böyle biraz gücünüz azalmış gibi. Bu aralar çok grip modu şeyi var, salgını var. Yani kimi sorsan işte grip vesaire. Sen bununla ilgili toparlayacaksın sanki. Böyle bir şey var sanki burada arkadaşlar. Ama bu daha çok iş, para, eğitim, kariyer, hayatımızla ilgili gelecek planlarımız, bunlarla ilgili tek başına olabilmek, kendimize yetebilmek, güçlü olabilmek, kendi işimizi kurma hayalimiz varsa bunu hayata geçirmek. Ama sanki bir kayıp, dağınık, dağınıklıktan sonra gelen o kuleyi tekrar inşa etme. Buna bir nevi anka kuşu diyebiliriz biliyor musunuz arkadaşlar? Sen küllerinden doğuyorsun önümüzdeki günlerde. Şu kuleden iki kralla birlikte ve umudunu ve beklentilerini kaybetmemenle birlikte anka kuşu gibi sanki küllerinden doğuyorsun. Ayağa kalkıyorsun. Ben böyle bir enerji alıyorum buradan. Son sırada Lady diyor. Tabii ki biz bunu önemli bir dişil şahsiyet olarak alıyoruz arkadaşlar. Bu Lady, ya ha. Bu Lady'den bir şey bekliyor olabilirsin. Bu Lady ile küs olabilirsin. Bu dişil enerjiyle. Ama küs olmak hiç hoşuna gitmiyor olabilir. O da senden bir şey bekliyor, sen de ondan bir şey bekliyorsun sanki. Burada böyle bir enerji var arkadaşlar. Eyvah bittik mi? Küstük mü şimdi? Bir daha geri dönüşü yok mu? Beni sevmiyor mu? Karşılıklı böyle hissedilen enerjiler var sanki. Ama sen onu bekliyorsun, o da seni bekliyor sevgili yay burçları. Buna bir kart daha seçelim. Büyük Arkana Dünya. Bununla ilgili örnek veriyorum işte bu bir küslükse bir barışma söz konusu olabilir. Ya da sebepsiz yere sebebini bilemediğiniz, e, anlamlandıramadığınız şekilde birbirinizle konuşmuyorsunuzdur. Bu suskunluk son bulabilir. Burada pozitife doğru bir ilerleme var sanki. Kalp kırıklıkları iyileşti, iyileşebilir. Soğukluklar giderilebilir. Bir barış, ilişkiyi tekrar ayağa kaldırma, bir araya gelme, iletişim halinde olma. Üzgünüm, aa ben de üzgünüm. Hani bunların konuşulması. Güzel pozitif anlamda sanki değişimler olacak arkadaşlar.
Kılıç yedilisi. Bu kişi zamanında sizi aldatmış olabilir. Aranıza yanlış anlaşılmalar girmiş olabilir. Size her, her türlü bir şekilde hayal kırıklığına uğratmış olabilir arkadaşlar. Bu kişi. Ama aslında içten içe sizi bekliyor ya da sizinle iyi olmayı bekliyor. Umarım tamamen aslında yay burcunu kaybetmemişimdir diyor. Sanki böyle bir enerji. Ve dediğim gibi burada bir ilerleme olacak gibi. Bir kart daha seçelim buna. Kapalı geldiği için onu almıyorum. Tek ve üstü açık gelen kartlar alıyorum arkadaşlar. Düşen kartlardan bilginiz olsun. Aa, kılıç sekizlisi ya. Ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu kişi her kimse, bu kişiyle barışmanız, birleşmeniz evet söz konusu olacak gibi ama oraya daha yol var gibi açıkçası sevgili yay burçları. Çünkü her iki tarafta birbirini istediği halde her iki tarafta çünkü susuyor gibi. Çıkmaza girmiş bir ilişki dahi olabilir bu partnerlik konusunda. Ya da siz evet bu kişinin pişmanlığını görüyorsunuzdur ama ona güvenip güvenmeme konusunda arada kalmışsınızdır. Burada dediğim gibi ilerleme olacak gibi ama bu beklemeler, sıkışmışlıklar, çekinme enerjileri bir tık daha sanki devam edecek. Ama bu kişi de pişman sanki arkadaşlar. Ya da sizinle olmak istiyor aslında. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.